Evet arkadaşlar, şimdi prepositions of movement konumuza başlayacağız. Sizden isteğim defterlerinizi açın ya da kitaplarınızın sayfa 125. bölümünü açın ki daha rahat dersi takip edelim. Ben de buradan açıyorum sizin için. Evet, prepositions of movement. Şurayı anlatıyoruz arkadaşlar. Ne demiştik biz buna? Hareket edatları demiştik. Hareket edatları derken aklımıza ne geliyor? Şimdi taşıtlarla veya hani yolculuk yapmak istediğimizde hangi edatları kullanırız? Burada bunu göreceğiz. Bakın, şöyle yapayım. Hatta birazcık daha küçülteyim. Daha rahat olsun. Heh. To say how we travel, we normally use by. Normalde seyahat ederken biz by edatını kullanırız. Ama şöyle de yapabiliriz bak. Mesela we went to Paris by train. Trenle Paris'e yolculuk ettik. Normalde seyahat ederken by edatını kullanıyoruz arkadaşlar. Ama by için expressions like this include by car, by plane, by ship, by boat, by ferry. Bunları lütfen not alın. By yazıp karşısına car, plane, ship, boat ya da ferry yazabilirsiniz. Bu şekildeki ifadelerde biz by'ı kullandık. Aynı zamanda bu birinci kullanım yeri. İkinci kullanım yeri ise we also say by road, by sea, by air, by rail, by metro, by underground. Ne yoluyla seyahat ettim? İşte taşıt, karayoluyla. By road burada karayolu ile. Buradaki by aslında ile anlamını veriyor. By sea, deniz yoluyla. By air, havayla, hava yoluyla, yani uçakla. By rail, demir Yolu ile. By metro, metroyla, by underground, yine metroyla biz bunu kullanabiliriz. Üçüncü kullanım yeri ise but we say on foot, not by foot. Şimdi foot buradaki ayakla yürüyerek. Yani ben bir yerden bir yere yürüyerek gidiyorsam, hiçbir şekilde bir taşıma aracı kullanmıyorsam by kesinlikle kullanmıyorum. Kullanmam gereken edat neymiş? On. Örneğe bak. There were no buses, so we went on foot. Hiç otobüs yoktu. Bu yüzden yalın ayak gittik. Yani yürüyerek gittik. Okay? Bir sonraki kullanım yeri 4 diyelim. We can't use by with a, the, her, etc. In expressions like a taxi, the plane, her bike. Instead we say in a taxi, on a plane, on her bike. Burada ne demeye çalışıyor arkadaşlar? Eğer ki isimden önce a veya the veya her veya his veya our vesaire gibi artikeller varsa biz kesinlikle by kullanmıyoruz. Onlar bu tür ifadelerde ne kullanabiliriz? Mesela a taxi, I went by a taxi yerine in a taxi, taksinin içinde geldim. On the plane, uçakla geldim ya da onun bisikletiyle geldim. Bakın tekrar ediyorum, eğer ki ismin önünde the veya her, his ya da a gibi ifadeler varsa by'ı kullanmıyoruz. Bunun yerine eğer bir taksi, bir arabaysa in, eğer ki uçak veya gemi ise on ve bisikletse on kullanıyoruz. Devam ediyorum. To talk about cars and taxis we use in. Eğer ki arabalarla veya taksilerle kullanıyorsak by yerine ne kullanacakmışız? In kullanacakmışız. Şimdi neden in kullandık? Biz arabaya veya taksiye hani küçük oldukları için içine sığıp oturuyoruz, değil mi? Mesela ben on a car diyemem. Arabanın üstünde gidiyor olamam çünkü arabanın içinde ben dik bir şekilde duramam. Çok küçük. Arabanın içinde oturduğum için In kullanıyorum. Örneğe bak. They arrived at the cinema in Liam's car. Şimdi burada by'ı kullanmamış, neden? Liam'ın arabasını spesifik olarak detay verdiği için ben in kullandım. Sinemaya Liam'ın arabasıyla geldiler. Liam'ın arabasının içinde geldiler. Çevirisi biraz yanlış oluyor. Yine burada in'i biz by olarak düşüneceğiz. By de ne demekti? İle demekti. İkinci örnek. I decided not to go in my car. Bak, burada yine by kullanmamış. Neden? Arabanın önünde, ismin önünde bir artikel var. Benim. Neye karar verdim? Arabamla gitmemeye karar verdim. Yine buradaki in ile anlamını verir. Üçüncü örnek. There were five of us in the taxi. Takside 5 kişiydik. Bu da farklı bir örnek oldu. Yine by kullanmadık. Taksinin içerisinde 5 kişi olduğumuzu ifade ettim. Şimdi şuraya bakalım. With get and sometimes with other verbs such as jump and climb, we use in or into and out of. Şimdi fiillere dikkat et. Burayı dikkatli dinle. Get fiili ve jump fiili ve climb fiili. Get binmek, jump zıplamak, climb tırmanmak. Bu fiillerle birlikte ben hangi ifadeyi kullanabilirim? In, into ya da out of. In, into içeriye girmek, out of da dışarı çıkmak. Mesela arabanın içine bindim. İçine binmek hangi fiil? Get. I got into the car. Arabanın içine bindim anlamı veriyor. Bak, cümleye bak şimdi örneğe. Get in the car. Ne diyor burada bana? Arabanın içine bin. İçine geç. Arabanın içine geç veya içine bin. İçine anlamını vermek için ben ne kullandım? In. Ama bu in'i bana ne sağladı? Get fiili sağladı. İkinci örnek. Two people got into the taxi. İki kişi taksiye bindi. Got into. I got out of the car.
And closed the door behind me. Ne demiş burada? Şimdi buradaki got ve buradaki got get'in ikinci hali zaten. Arabadan dışarı çıktım ve arkamdan kapıyı kapattım. Sophia jumped into her car and set off quickly. Şimdi jump zıplamak fiilini de burada kullanmış. Sofia arabasının içine zıplamış ve çabucak oradan ayrılmış. Set off zaten ayrılmak, seyahate başlamak demekti. Burada önemli olan get, climb ve jump fiilleriyle birlikte arabaya veya bir yere girmek istiyorsak in ya da into, çıkmak istiyorsak da out of fiillerini kullanmamız gerekiyor. Devam ediyorum. To talk about public transport, motorbikes, bicycles and horses, we use on. Şimdi on edatımı kullandığım zaman nerede kullanacakmışız? Eğer ki public transport yani toplu taşıma kullanıyorsam, motor, bisiklet kullanıyorsam, bisiklet kullanıyorsam ve at biniyorsam ne kullanacakmışım? On. Çünkü bunların üstüne biz çıkabiliriz. Atın üstüne çıkabilirsin. Otobüsün içinde ayakta durabilirsin. Bu yüzden de on yani üzerinde olmak edatını da kullanabiliriz. Örneğe bak. She left on the 7:45 plane. I usually go to school on my bike, but today I'm going on the bus. The best way to cross the hills is on a horse. Bakın hepsi on kullanmış. Public transport, uçakta da toplu taşıma aracı değil mi? Ne diyor burada? 7:45 uçağından indi. I usually go to school on my bike. Normalde okula ben bisikletimle giderim ama bugün otobüsle gideceğim. Mesela car toplu taşıma aracı mı? Değil. Bu aslında bireysel olduğu için car'la birlikte ben on ne yapamıyorum? Kullanamıyorum. Bunun yerine in kullanabilirim veya by kullanabilirim. Üçüncü örnek. The best way to cross the hills is on a horse. Tepeleri aşmak için en iyi yol ata binmektir. Şimdi ben atın içine girebilir miyim? Hayır, atın üstüne binerek yolculuk yaparım, değil mi? O mantıkla biz on'u kullanmış olduk. İkinci kullanım yeri we use on, onto, on ve onto'yu ne zaman ve off'u ne zaman kullanırız? Get'le beraber.
You get on the bus at the station and get off at the shopping center. Ne diyor? Get on zaten binmek. Otobüse istasyondan binersin ve nerede inersin? Get off da zaten inmek demek. Alışveriş merkezinde de inersin diyor. İkinci örnek, Marlon left the cafe and got on his motorbike. Ne diyor? Marlon kafeyi terk etti ve motosikletine bindi. Okay? Get on, get on to binmek, get off ayrılmak. Aynı şuradaki gibi. Otobüse binmek, you get on the bus. Get off inmek, get on yine aynı şekilde binmek oluyor. Bu şekilde lütfen notlarınızı alın. Yine kaldığımız yerden devam edelim biz de. Sayfa yine 67'deyiz arkadaşlar. Burada da zaten daha henüz edatları işledik. Şimdi burada eksik olan yerleri birlikte tamamlayacağız. Okay? Hi Leon, Toby here. I am really pleased you are coming to our new house next week. The quickest way here is by train to the city center, which takes an hour and is usually on time. Then you can get on the number 64 bus to Edge Hill, getting off by the stadium. From there, it's about 15 minutes on foot, or if you don't feel like walking, you could jump in a taxi and ask the driver to take you to the new flats in Valley Road. When you get out of the taxi, you will see the main entrance in front of you. See you soon. Şimdi buradaki edatları hemen açıklayacağım. Ne diyor? Hi Leon, Toby here. I am really pleased you are coming to our new house next week. Gelecek hafta yeni evimize gelmenden mutluluk duyuyorum. The quickest way here is by train. Bakın trenin önünde the ya da a gibi article'lar olmadığı için by edatını kullandım. Buraya gelmenin en hızlı Yolu trenle gelmektir. Which takes an hour, ki bu kaç saat sürer? Bir saat sürer. And is usually on time. Şimdi zamanla birlikte ben on kullanırım. Zamanında, gecikmeyen, gecikmez asla, tam zamanında demek. Tam zamanında. Yani time gördüğünüz yere on yapıştırıverin hemen. Bu tren bir saat sürer ve genellikle zamanında varır. Then you can get on the number 64 bus. Bak şimdi otobüsle birlikte ben ne kullandım hatırlıyorsanız? On. Neden by kullanmadım? İle. Çünkü ismin önünde bir sıfat var. The artikeli var. 64 numaralı otobüse bin, get on zaten. To Edge Hill. Edge tepesine varmak için 64 numaralı otobüse bin. Getting off. Nerede in diyor? Daha demin işledik zaten. Getting off inmek demekti, değil mi? In. By the stadium. Stadyumun yanında in. From there it's about 15 minutes on foot. Şimdi aynı şekilde yalın ayak kullanmak istediğimde ne kullanıyordum? On. On foot'ta yürüyerek demekti. Oradan yürüyerek gelirsen yaklaşık 15 dakika sürecektir. Or ya da if you don't feel like walking, eğer yürümek istemiyorsan you could jump in a taxi. Bak, jump'la birlikte ben taksiyi kullandım. Neye? Taksiye bin. Jump'la birlikte ben hangi edatı kullanıyordum zaten? Demin söylemiştik. In edatını kullanıyordum. And ask the driver to take you to the new flats in Valley Road. Taksiye bin ve taksiciden Valley Caddesi'ndeki apartmanlara seni götürmesini söyle. When you get out of the taxi, taksiden indiğin zaman, get out of, you will see the main entrance in front of you. Tam karşındaki, in front of, tam karşındaki main entrance, ana girişi göreceksin. See you soon, yakın zamanda görüşürüz. Bu da bu şekilde hareket edatlarını, prepositions of movement'ın alıştırmasını da yapmış olduk.
Buradaki kuralları da lütfen siz evde yazın. Nerede neyi kullandık? Sorunuz olursa şu şekilde yazıyorum ben de. Ödev. Üçüncü ödev oldu bu. Bu ödevi de lütfen yaptıktan sonra bana sorularınızı sorun. Okay? See you.